Hoş geldiniz. Kozan Bisiklet Derneği Başkanı Mehmet Sarı. Kozan'ımızın kurtuluşu hakkında üzerine yapılmış olan bir bisiklet yarışı. Buradan start alacak Gençlik Spor Merkezimizin önünden Adana yolundan Akdam köyüne gideceğiz. Akdam 33. kilometreden geri dönüp 65. kilometrede geri burada bitireceğiz. Toplamda 65 kilometre 800 metre irtifa kazanımı var. Toplam 100'e yakın sporcumuz var. Türkiye'nin diğer illerinden katılan. Herkese başarılar diliyoruz.
Herkese hayırlı vakitler diliyorum. Kurtuluş Bayramımız çok güzel oldu. Dolu dolu geçti. Spor etkinlikleri de devam ediyor. İlçe Spor Müdürlüğümüzde ilk adımdan kurtuluşa spor etkinliklerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Teknik bilgileri spor müdürümüz verir. Yani şu anlamda dolu dolu geçiyor. Bugün de bisiklet ve satrançla son bulacak inşallah. Bir de satranç turnuvamız var. Birazdan da oraya geçeceğiz. Çok güzel. Yani ben başarılar diliyorum sporcularımıza. Devam edeceğiz inşallah yani. Çok güzel geçiyor.
Öncelikle kurtuluşumuz kutlu olsun. Birçok etkinliğin yanında sportif karşılaşmalarda da Kurtuluş Bayramımızı kutladık. 12 farklı dalda müsabaka gerçekleştirdik. 1200 sporcu yarıştı şu ana kadar. Bugün başkanımın ifade ettiği gibi şu anda bisiklet yarışımız, Kozan Koleji'nde de satranç turnuvamız olacak. Dolu dolu bir kurtuluş etkinliği gerçekleştirdik. Kaymakamımıza, belediye başkanımıza bizlere vermiş olduğu destekten dolayı teşekkür ederiz. Kozan gençlerle çok güzel. Biz onlar için buradayız. Başkanımızın ve belediye başkanımızın desteklerini her zaman yanımızda hissediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Kilometre yavaş.